Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi diş macunun arkasında oyuncak var diye biliyorum. Yok mu var mı diye test ediyorum. Varsa gerçekten gösteriyorum. Yoksa yalandır. Arkadaşlar şimdi kesiyorum. Arkadaşlar kestim. Hem de çok az. Hiç gelmemiş bile diş macunu. Mecbur ellemem lazım. Arkadaşlar elliyorum. Şu anda görünüşte hiçbir şey yok ama çıkabilir. Arkadaşlar yok. Biraz daha sıkmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kapağı çıkarıyorum. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar yalan yalan mı gerçekten bilmiyorum çünkü içeri görmem lazım en dibini. Arkadaşlar dibini görmem lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay, şuna bakın. Sanki kuş kakası elliyorum. Bir şeyler görüyorum gibi geldi. Ama görmüyormuşum. Evet. İyice görmem için sıkıyorum arkadaşlar. Göremezsem de yoktur. Arkadaşlar. Bir oradan sıkıyorum, bir buradan sıkıyorum. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şimdi biraz bu burada beklesin. Ellerimi yıkayayım. Sonra devam edeceğim. Arkadaşlar bir de diş macunun arkasından hiçbir şey çıkmıyormuş. Bakın böyle oluyor. İçinde oyuncak yok. Ellemek istemiyorum. Peçeteyle elliyorum. Gördüğünüz gibi.